Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün iflah olmaz bir serseriyi canlandırıyoruz. Değil mi kardeşim?
Abi ne bileyim yani, sen öyle diyorsan öyledir.
Aferin kardeşim. Ee, arkadaşımın da açıkladığı gibi çok güzel bir açıklamada bulundu. Ee, ne demek istediğini ben bile anlamadım. Hadi gel Joe, gel gidelim hadi. Joe, e, arabanın haline Joe ya, kurban olayım.
Abi ne bileyim yani e, sen kullanıyorsun, ben kullanmıyorum. E, sana dedim ehliyetin var mı diye söyledim.
E kardeş?
Abi ver dedin, harikasın. Yani araba zaten böyle bu hallere gelebilir yani.
Ha, akıllı ol. Gel. Arabanın neyi var yani? Ben sana sordum sadece yani. Gayet de güzel. Cam, hava çok sıcaktı aslanım. Yerdeki karları aldı ama ondan dolayı açtım sadece yani. Bir şey yok. Bir arabaya.
Tamam abi, hadi istediğin yere sür gidelim.
Aman aman Allah'ım, araba yolda durmuyor. Kardeşim tümsekten geçecek, kaput maput her yere açılıyor. Başımıza bir iş almayız inşallah.
Yok abi, devam et öyle ya.
İyi bakalım hadi. Bu, a, kar, kardeşim kaput açılıp kapanıyor.
Abi şimdi e, arabada hararet problemi var. Hararet olduğu için kaputu açıp kapatıyoruz ki. Abi iyi bok yedin. Polise çarptın abi.
Farkındayım kardeşim onun da. Tamam, ceza yaz gel. Gel ceza yaz gel. Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır aslanım. O cezayı yiyeceğime Antep fıstığı alır yerim. O cezaya para vermem.
Turn around, it's the other way.
Allah'ım. Joe, bu köprü ne zaman yapıldı ya?
Abi e, köprünün tarihini tam olarak bilemiyorum ama e, içinden geç yani, neyine takılıyorsun? Ayrıca köprü değil, tünel bu.
So how's it feel to be back?
Good.
Aa, ben orada pardon ya, yanlış oldu.
Hey, what's the rush?
<laughs> Kardeşim doğru söylüyorsun.
Money don't buy you happiness, you know.
Get the fuck out.
Tünele köprü dedim ya.
I was just fucking with you. Don't worry about the money. This little job is just the beginning.
Abi biraz yavaş gidersen sevinirim.
Pretty soon you'll be rolling.
Ben de biraz hız korkusu var da.
Kardeşim yükseklik korkusunu biliyorum.
Sand Island still the same shithole it was when I left?
Karanlık korkusunu biliyorum. Bilmem ne.
No, no, the place actually ain't too bad now.
Hız korkusu nedir lan? La oğlum ne yapıyorsun kardeşim ya? Ya bu. Bu devirde.
All the movie flew south for the winter. Of course it's still a shithole, Vito.
Evet, hak ettiğinizi buldunuz. Hak ettiğinizi buldunuz.
You only been gone a couple of years.
Lanet pislik.
Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around.
Devam edelim biz.
Them people multiply like rabbits. What are you gonna do? It's even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there.
Evet arkadaşlar, şimdi ee, gangsta...
What's their fucking name? Uh, Beamers, the
La oğlum. Yolda gidemiyoruz biz, nasıl racon keseceğiz ya?
I don't.
Oh, that's just fucking great.
Bize mutfakta ekmek kestirmezler bu şeyle ya.
Hey, what are you worried about? They're animals. All they do is sell. That's why I gave you that new scope.
Yerdeki kar olayını gerçekten oyunda iyi hissettirmişler yani.
You can't gun now?
Felaket derecede hissediyorum. Bak durmuyor, kayıyor.
Can't do business without it these days, In this fucking neighborhood.
You, uh, really know how to inspire confidence, you know that?
Allah'ım Allah'ım. Kışlık lastikleri taktıraydık böyle olmazdı.
Aynen abi, ben sana onu dedim. İ- iki gün evvel dedim. Kışlığı taktıralım dedim. Ee, sen dedin ki yok gerek yok. Usta şoförün kışlık lastikli işi olmaz.
E doğru demişim kardeşim yani. Usta şoförün kışlık lastikli işi olmaz da. Sen gene de keşke biraz ısrar edeydin ya.
Abi ne bileyim yani lafın üstüne laf söylettirmiyorsun ki.
Neyse olan oldu. Çıktık dışarı aslanım, yapacak bir şey yok. O arabanın da radyatöründe mi sıkıntı var? Neyinde var? Yaptıralım da şu kaput açılıp açılıp kapanmasın. Ya. Hararet düşsün ya. <laughs> Joe gidiyoruz gidiyoruz da ya bitmiyor oğlum bu. Allah'ım biraz sert girince kayıyor ya araba ya. Dayıcım bir dakika. Öncelik var ya. Öncelik var ya. Ben öncelikliyim. Bak görüyor musun adam nasıl kaçıyor? Neden? Şimdiden diyorlar ki adamlar lan bu şehrin azılı belalı adamı olacak. Belli diyorlar. Plakadan da anlıyorlar. Plakam siyah. Belediye plakası.
Abi niye kornaya basıyorsun?
İçimden geldi öyle basıyorum yani. Güzel oluyor. Rahatsız mı oluyor?
Yok abi de gereksiz kornaya basmak iyi değil ya.
Kim demiş oğlum? Bak bak gereksiz basıyorum. Bak bak sağa sola açılıyorlar işte. Çok hoşuma.
İyi abi sen bilirsin, karışmıyorum ya, ne yapıyorsan yap.
Bence de karışma. Baba baba. Ben bu işi sevdim. Ortadan kaptır. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım karşı şeride gidiyormuşum anam. Abi kaldırımdan arabanın sekmesi bile bu kadar şey yapılır mı? Yavaş ulan hıyar ağası anam. Dayıcım özür diliyorum. Kısa zamanda yaptıracağım.
Mahvoldum kardeş. Duvarımı yıktın. Artık evde üşüyeceğim.
Abi çitlerin yavaş yavaş yok oluyor lan.
Ne yapalım birader?
Bir şey yapma. Allah'a dua et geçer. Adamın çitini de yıktık. Adam çitim yıkıldı diye üşürüm diyor yani. Yolu kaçırdık Joe, yolu kaçırdık.
Abi aklım bir karış havada, ben ne bileyim yani bir şey diyemiyorum.
Joe tamam konuşma. Yolu kaçırdık kaçırıyoruz da diyebilirdin.
Abi ne bileyim ben oradan döneceğini.
Oğlum konuşma lan. Konuşma tamam yeter. Hadi oğlum ya.
Oh, sonunda vardık Joe. Açılın yoldan geliyor Dalton kardeş.
It's that cream-colored baby over there. Be careful. Do a quick look.
Abi bu arabayı çalıp geleceksin tamam mı?
Consider this a test. If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
Senin bu işi başaracağını çok iyi biliyorum.
Good luck, pal.
Aslanım yaparız evvelallah.
See you back at Mike's.
Sen bana güven. Hadi hadi görüşürüz hadi. Hadi. Joe arabayı bul ha, arabayı bulamadım ya ya. Şimdi ben buraya girersem burada bana girer gibi de. Bakalım.
Hey, what the fuck are you doing over there?
Oo.
Shoot that motherfucker!
La la la. Silah alalım bir de. Ne olur ne olmaz. Bizde mermi yok çünkü çok. Tamam, şarjörü dolduralım. Allah'ın ayyaşı beni korkuttu ya. O haydi bakalım, görüntü verdik arkadaş. Görüntü ver.
Ne yapıyorsun lan orada?
Araba çalıyorum, sıkıntı yok. Neredesin onu da göremedim. Hey, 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 şş, tamam sakin. Sakin aslanım, sakin. Bir teker teker çıkarsanız ya da toplu çıkın, fotoğraf çekeceğim. Gel gel. Nereye çıkıyorsun gerizekalı? Herkesin tek akıllı sen misin oğlum? Bir dakika aslanım, nişan alamadım. Bir daha çık. Bir daha çık. Adam dokuz canlı çıktı lan. Geber oğlum artık la ana birader. Sen ananın karnından yedi aylık mı doğdun lan? Acele ediyorsun böyle. Bir dur, öldük mü ölmedik mi? Etraf temiz mi? Bence temiz. Hemen şu arabayı bir gaftık diyelim. Aa. Allah var ya, tescilli hırsızız maşallah, dızcılık da üstümüze yok. Evet arkadaşlar, gangsterler peşimize takıldı. Birader görüşürüz, ben arabayı bırakırım bir yerde. Allah'a emanetsiniz, Allah'a emanet, Allah'a. Araba gitmiyor, ayvayı yedik ha. Geç eski dönemdeyiz, onların araba da gitmiyordur. Arkamda gangsterler var. Al, canını seven kaçsın. Canını seven kaçsın aslanım. Yol ver, yol ver, yol ver. Şerefsiz Joe da sattı, işi bize bıraktı. O nasıl bir karaktersiz bir adammış lan bu. Iıı, araba gitmiyor. Bekle kardeşim bir geçeyim ya. Kurban olurum ya. Yandan kar yağıyor. Bir yandan tipi var. Nasıl bir tipi var bilmiyorum. Yakışıklı mı çirkin mi? <laughs> Allah'ım espri de var. İğrenç diye. La o la oğlum tamam. Çek şu direksiyonu sola kır. Vallahi ağzını kırarım senin ha. Artist herif. Peşime gangster var diyor. Ne yapıyorsun birader sen? Aha kaput gitti aha. Aha bu arabayı ben okutamam ki artık.
Aa arabadan indi ha.
Watch where you're going!
Dur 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 birader bir sen sağdan geç, kavga çıkacak herhalde. Çekil çekil. En sevdiğim şey. Yok bunun façası yemedi kavga etmeye. Arabaya baktı hasar ne kadar diye herhalde. Delikanlı değilmiş yani. O kadarı yok. Aa çekilme abi, üstüme geliyorsun ha. Evet arkadaşlar kaputsuz geliyorum, açılın. Birader <clears throat> benim şeridimde ne işin var ya? Ya benim şeridimde ne işin var ya? Kardeşim.
Hayrola birader?
Kardeşim Taksim'e gidiyor mu?
Gider birader.
İyi git o zaman. <laughs> Şuradan kaçalım ya. Taksi, taksici bu espriden sonra bizi stetme yerine koyar, arkada gezdirir yemin ederim. Polise vurunca polise yakalanır. Hiç vurmadan yanından sıvışalım. Oo araba altmışı gördü. Aa yetmiş. Haydi bab. Ama duramayacağız. Allah'ım. Aa, aa, o böyle olacağını biliydim ya. Biz bunu nereye getirdik? Aa araba hurdalığına. Tamam. Kilogramdan düştü biraz ama olsun. Hurdalıkta bir şey yaramaz. Şuradan gidiyor herhalde. <laughs> Kornamız çalışıyor iyi bari. Baba adam şaşırdı la getirdiğimize.
Hey, mission accomplished. How'd it go?
Yeah, piece of cake.
Ulan geri zekalı az, az daha beni şişliyorlardı.
Except for the fact that the car fools tried to kill me right after you left.
Ee, ama üstesinden geldim. Evet kardeşim e, altta biraz çizikler var ama e, önüne bakma arabanın o zaman abi hiç.
Let's see what we got here.
Ee, içi de güzel, e, orijinal parçalar var.
Old man's get the money for this.
E, iyi paspasları bile orijinal.
Probably stole it himself.
E, çok iyi. Bunun için e, ne kadar? Şimdi yani ben paranı vereyim sana.
<laughs> I like your buddy, Joe.
altı yüz, e, altı yüz çok çok.
Here's your four hundred bucks.
Kardeşim bize gelişi beş yüz ya.
Stop by again, okay?
Sen, seninle görüşeceğiz. Oğlum sen paraları hep cebine atıyorsun ha. Ben, ben anlamıyorum.
Thanks, Joe.
Paraları hep cebine atıyor bu.
All right, let's go home.
Joe.
Efendim kardeşim.
E, şimdi biz bu arabayı çaldık getirdik ya.
Ee?
Şimdi e, oğlum araba bizim. Alıp eve onunla gitsek ne olur yani?
Kardeşim onun parasını aldık ya.
Oğlum ben almadım. Sen aldın yani. Ben, benlik bir durum yok, tamam.
Kardeşim gel bin arabaya gidelim hadi ya. Ben böyle şeylerle uğraştırma bizi.
Ulan sana bir şey söyleyen de kabahat. Gel hadi gel. Gel bir. Bana yeni araba alacağız değil mi la?
Alırız kardeşim, ayıp ediyorsun.
İyi bari. He, almazsak ayıbın alasını sen görürsün bak o zaman.
İnsan ben gelene kadar arabayı yaptırır ya. Bu, bu mevsimin arabası değil bu. Bu gitmiyor. Ya daha doğrusu gidiyor da duramıyor. <laughs> Bakın, bakın, bakın. Çok güzel. Drift dünyasının bir numaralı arabası. Geri geri daha çok yol tutuşu var. Yemin olsun bak. Ah. Evet, durmak için bir duvar tercih ediyorum genelde.
We should take the highway, Vito.
Evet, polis var. Oğlum bir arayı kapatma, bir geçeyim. Devam, devam, devam. Solum. Polise vurmadan geçersek iyi. Allah'ım gidiyorduk vallahi, polise giriyorduk ha.
Kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
Kardeşim niye yamuk yumuk kullanıyorsun ya?
Hey, that's all part of the deal, pal.
Oğlum bir sorma, hiç düzeltemedim ki de arabayı.
Take it or leave it. It ain't like you're qualified for any.
<laughs> Anam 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 anam. Asfalt bura burada topluyor bak.
Uh, I guess you're right.
Burada bak bak çok kaymıyor bak.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Bak tutuyor. Ama dışarıda aynı hareketi yapayım. Bak. Görüyor musun? Bak.
So, uh, what's the story with Bruski?
Bak durmuyor.
Mike's a good guy to know.
Neden?
He's, but he's always got
Neden kardeşim?
İşte bilmiyorum.
a scam going.
Nedenini söylersen ona göre ona önlem alacağız.
Deals with stolen cars most shipped out. You'll see.
Duvara çık, duvara duvara. Yol verirken öyle... Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Oğlum arabada korna takılı kaldı. Birader sen ne yapıyorsun geri? Amcacım saygılar. Saygılar.
Ne oldu birader?
Oğlum adam yaşlı. Ee, ayıp olur. Saygısızlık yapma.
Korktum demiyorsun.
Ne alaka? seksen yaşındaki adamdan mı korkacağım? Saygı diyorum, saygı. Büyüklerimize saygı gösteriyoruz.
İyi hadi öyle olsun hadi.
Öyle olmasın, akşam olsun. Fark etmez ya. Yollar da biz dönemeyelim de yapıl. Allah. Oh şükür Allah'a geldik ya eve ya. <laughs> Adamın kaçışı beni benden al.
There is a place to park around here? I don't want to leave this thing on the street.
Birader kusura bakma birader. Ka kaçtı.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage. The streets are full of criminals these days.
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
Diyor ki mahalle dızcılarla dolu diyor. Arabayı garaja koy diyor. Ulan şerefsiz, az önce biz ne yaptık? Milletin arabasını dızlıyoruz. Hırsızlığa korkuyoruz. Böyle saçma bir şey var mı? Arabayı ne ara koyduk lan? Araba Joe. Joe aslanım. Joe. Joe. Buna, buna şaşıran tek kişi ben miyim Joe?
Buyur birader.
Ya şimdi Joe. Şey, kafama takılan bir şey var. Biz garajın önüne gelip kornaya bastığımızda araba altımızdan birden yok oluyor kardeşim.
İyi işte kardeşim yani o garaja girmiş oluyor araba, biz dışarıda.
Kardeşim sana garip gelmiyor mu? Yani araba diyorum yok oluyor.
Abi bak işine ya lütfen ya.
Oğlum seni adam yerine koyup akıl danışan da kabahat.
Abi ne yapıyorsun, saçma sapan hareketler yapıyorsun.
Kuzey, güney, doğu, batı öğrenmeye çalışıyorum aslında. Sana ne? Şimdi kafanı gözünü kırarım vallahi var ya. Kapıyı bulamadık. Yönleri bırak.
Joe.
Efendim abi?
Kardeşim araba olayından sonra bu daha bir garip geldi bana. Kapıyı ben açtım değil mi?
Evet abi.
Sen benden önce nasıl içeridesin? Neyse tövbe bismillah. Kafayı yiyoruz herhalde ya. Kafayı yiyoruz ya. Aa bak burada olmuyor. Burada arkamdan geliyorsun. Niye böyle bir şey var?
Abi kafanı takma böyle şeyleri, devam et.
Takmıyoruz bakalım. İnşallah kafayı yemem. Oh, sessiz ol.
Ne oldu abi?
Sessiz ol.
Abi ne yapıyorsun?
Komşunun kapısını dinliyorum abi.
Niye ki abi?
Bazen güzel kavgalar oluyor ya.
You're hungry, there's some food in the fridge.
Dinliyorum, iyi oluyor yani. Film gibi. Joe, şuradan bir soda içebilir miyim?
Take whatever you want.
İyi sağ ol, içiyorum. İçelim mi? Oh, yeniden doğmuş gibi olduk. Maşallah. Uyumamız gerekiyormuş. Uyuyalım. Hmm. Yapacağız. Kim bu sabah sabah ya? Nerede lan bu telefon? Heh. Selamünaleyküm. Buyur.
Joe's Pleasure Palace, Vito speaking.
Vito, why didn't you come home last night? I was worried sick.
Mama? I didn't know you had Joe's number. And whose phone is this?
So have you spoken to Mister Pappalardo? Find yourself a job.
Yeah, he told me to come by and see him today. Hopefully he's got some work for me.
Okay, Vito. Good luck, mio bambino.
All right, bye, Mama.
Evet arkadaşlar, bize o rıhtıma git diyor, limana git diyor, onunla görüş diyor. Şimdi liman için e, iddialı bir kıyafet giymeyeyim diyorum. E, limana uygun bir şey olsun böyle. Benim içimdeki serseri ruhu dışarı çıkarsın. İşte bu. İşte bu. İşte içimdeki serseri ruhu dışarı vuracak kıyafet bu arkadaşlar. İşte. Ulan benim karşıda kim durabilir ya? Gö- gömlek eşofmana benziyor biraz ama olsun. Olsun. Çıkabiliriz. Maşallah. Nazar değmez inşallah.
Oh, uh,
Teyze Allah tependen baksın değil mi?
What's the matter? Nothing good on the radio?
Milletin kapısını dinliyorsun.
Mind your beeswax, kid.
Baba paspas temizliyor. Teyze yerler temizlerken elin ayakkabının içinden geçiyor ama hiç farkında değilsin.
Hey, turn that down in there.
Bağırma lan. Birader ne oldu?
Hiç sorma birader ya. Karı beni eve almıyor.
E birader sen sıkıntıyı kendinde ara biraz da ya.
Ama ona göstereceğim. O bir kapıyı açsın.
Ee tamam kardeşim, kadına şiddete karşıyız. Bir, bir yüzüme bile bakmıyorsun, kadın seni neylesin ya? Vurma lan yeter, vurma. Ya ben burayı terk ediyorum yoksa elimde kalacak komşu katili olacağım ben, tamam mı?
Hey birader sen işine bak. Benim asabımı boz.
Bana mı dedin sen? Yüzüme bakmadan konuşuyorsun artık. Kafayı yiyeceğim apartmanda, kafayı yiyeceğim. Uf, içime de bir soğukluk geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim e, her zaman varil yakar mısın böyle?
Zaman zaman yakıyorum abi işte üşüdükçe falan.
Zaten varil üşüdükçe yakılmaz mı yani? Böyle yakın durayım da biraz ısınayım.
Abi e, elini niye uzatmıyorsun?
Çünkü elim yanar oğlum. <laughs> Manyak mısın lan? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hadi sana iyi ısınmalar, görüşürüz. Buradan bir araba alayım da bari. Bu arabayı dağıtmışız. Bu gitmez. Bunu da sevmedim. Ey yavrum benim. Tamam, bunu alıyoruz arkadaşlar. Ne biçimsiz bir arabaymış lan bu.
Ama arkadaşlar o dönemde sunroof dehası işi aşmış. Görüyorsunuz değil mi? Full time cam tavan dedikleri olay bu. Tavan cam. Öyle birbirlerini kandırmasa sunroof'tan biraz büyük cam koyup ondan sonra cam tavan diye yediriyorlar. Öyle bir şey yok. Cam tavan bu. Bakın amasör seslerine bakın. Gacır gucur ötüyor. Bu ne lan? Kardeşim araba arabayı kontrol etmek de zor. Allah'ım. Kornası nasıl? Kornası güzel. Hadi kardeşim ışık yok bir şey yok. Niye bekliyoruz ya? Oo şu. Lan değdirmeden geçtik diyordum ben de. Değdirmenin anasını ağlattım. Evet annemizin bizden bir isteği var. O isteği... La Deus yola baksana. Annemizin bizden isteği var arkadaşlar. İşte onu isteğini kırmak istemiyoruz. Çünkü haçtan yeni geldim. Yalan söyleyemem. Ziyaret ettim mi diye sorarsa ziyaret ettim demek için, ziyaret ettim demek için mecburen gidiyorum. Memur bey, polis olmanız sizi kural ihlali yapmanıza teşvik etmemeli. Şimdi oraya gideceğim. Rıhtımdaki o palo muydu? Neydi lan? Pa- palo deyince bir programdaki aile geldi aklıma ya. Neyse. Allah muhafaza düşman başına. Hiç uğraşmayalım. Şöyle bir gidelim bakalım orada bizi neler bekliyor. Limanda ne yapacağız? Bize iş verir mi? İş verirse kaç paradan verir? Asgari ücretten veriyorsa sigortamızı yapar mı? Asgari ücret ne kadar olmuş ondan da haberimiz yok. Ona bakalım. Yurt dışında bin beş yüz euro diyorlar. Gidip göreceğiz, öğreneceğiz. Oraları bir bakalım değerlendireceğiz arkadaşlar. Ee, duruma göre işi kabul ederim ya da etmem. Öyle ağırdan satarım kendimi, her işi de yapmam. Açın yolu, sarı civciv geliyor aslanım. Tam bu hırçın çocuğu sıfırdan alıp yaptı. Aç lan aç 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 aç. Kornayı yapandan Allah razı olsun ama trafiği yapandan değil. Girdik adama ya. Evet aferin. Nereye gidiyorsun dayı? Orada kar var. Kayar düşersin yeminle. Arkadaşlar araba her an... Lan, lan döneceğiz lan. Araba her an havalanacakmış gibi his var. Uçak gibi ya. Ya sizce de öyle değil mi? Baksanıza şuna. Evet. Deniz olduğuna göre limana yaklaştık. Evet yaklaşmışız. Adamdan iş istemeye gidiyoruz. Bindiğimiz arabaya bak ha. Cam tavan. Kurşun geçirmez ama yağmuru geçirir. Ben geldim kardeşlerim. Arabamı buraya koyayım.
Birader selamünaleyküm. Dayı, dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam evlat.
Dayıcım şu sarı araba benim.
E ne yapayım?
Yok yani oraya koydum da bir sıkıntı çıkmaz değil mi?
Yok evlat çıkmaz, devam et.
İyi bari la. Söyleyek de sonra park cezası neyim olmasın yani. La yandan geçiyor çizecek. Şerefsiz.
Yemedik arabanı ya.
Kardeşim daha borcu bitmedi ya. Kaybol.